Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Hayırlı cumalar. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Maalesef dün çok kötü bir gece oldu hepimiz için. Kötü bir oyun vardı özellikle. Tabii beş birin arkasından üç gün sonra bir maç oynayacaksın. Gene reaksiyon göstermeyeceksin. Sahada reaksiyon göstermemek işin en kötü tarafı zaten. Skor, sonuç, hani e, tabela, onları koyduk bir tarafa, hadi oynarsın, şanssızlık olur. Adam senden daha iyi oynar, seni yener. Ama dün ilk on beş dakika arkadaşlar, ilk on beş dakika gerçekten fena bir oyun yoktu. İlk on beş dakikayı Trabzonspor takımımız doğru baskı yaptı. Doğru savunma anlayışıyla beraber doğru hücum o akt, e, organizasyonunu da ekleyip üç tane pozisyon buldu. Bunlardan bir tanesini Enis Destan'a ters bir top geldi. Göğsüyle indirdi, vurdu. Bir tanesi Enis Badri'ye, Eren çok güzel, yani yap, yapması gerekeni yaptı Eren bir kere. Onda da Enis Badri heyecanlandı, acele etti ve vuramadı. Yerden vurdu kalecinin üstüne. Bir tane de öyle cılız bir pozisyondu. Ama ilk on beş dakikada üç şut attık. Rakibe şut attırtmadık. iki tane de yüzde yüz net gol pozisyonu vardı. Geldiğimiz noktada on beş dakikayı oynayıp maçı bitirdik arkadaşlar. Antalyaspor maçında iki dakika oynayıp maçı bitirdik. Galatasaray maçında maçı şöyle biraz tempolu gibi başlar gibi yaptık. Hemen fişimizi çektik. Takımımız da birden e, böyle kontağı, fişi, böyle şarteli bir şey indiriyor. Bu çok büyük bir sıkıntı. Her şeyi geçtim ben ya. beş tane yemişsin. Taraftarın gene deplasmana gelmiş. Ve sen ya demen lazım ki ben Trabzonspor takımında oynuyorum ve Trabzonspor takımında oynayan oyuncuların da biraz tarihimizi, geçmişimizi bilmesi lazım. Ben beş tane gol yiyeceğim. Rizespor maçında lay lay lom yapacağım. Adamlar beni orada evirecek, çevirecek, gönderecek. Yok arkadaşlar. Futbolda tamam her şey var. Yenilmek var, kay- kazanmak var, kaybetme, her şey var eyvallah ama bu kadar hani ruhunu sahaya koymadan, o sahada giydiğin o formanın hangi forma olduğunu bilmeden oynamak kabul edilemiyor tabii ki de. Herkesin kızdığı noktanın ben net bir şekilde bu olduğunu düşünüyorum. Zaten üçüncüyüz. Abdullah Avcı'da şimdi röportajı konuşacağız. Dün gece canlı yayında konuştum birazcık. Dün bir de ortalık da karıştı. Çarşı gerçekten karıştı. Dün bana göre çok kötü bir gece geçirdik. Gerçekten kötü bir gece geçirdik. Her anlamda istifaya davet edenler var, testlere gidenler var. E, açıklama yapan taraftar grupları oldu birçok ve e, futbol kötü. Gerçekten kötü bir ortamdayız ama şimdi bu kadar kötü bir ligde, bu kadar kötü rakiplerimizin olduğu bir ligde biz üçüncüyüz diye övünürsek bana göre yanlış yaparız. Son üç maçtır kazanamayan bir takım hala üçüncü kalıyorsa orada ligin tablosunu zaten analiz etmeye gerek yok.
Analiz etmeye gerek yok abi. Aşağıdaki bütün takımlar kazanıyor, kaybediyor. Sürekli bir çalkantı içerisindeler. Sen de onlara ayak uydurmuş bir vaziyettesin. Adam seni geçemedi diye bunu söyleyemezsin arkadaşlar. E şimdi bakıyorum ben. Trabzonspor takımımıza otuz yedi puanı var. Beşiktaş'ın otuz altı, Çaykur Rize'nin otuz beş, Antalyaspor'un otuz üç. Sen yüz milyon T L hocayı harcamışsın. Sen transferde sezon başında gene birçok para harcamışsın. Birçok oyuncu getirmişsin ama geldiği nokta eğer buysa Galatasaray elli yedi, Fenerbahçe elli yedi puanda. Aradaki puan farkı yirmi. Onlarla yarışamazsın. Onlarla kapışamazsın. Fenerbahçe'yle makas çok açıldı. O makası kapatman mümkün değil şu anda. Bu sezon için konuşuyorum. Önümüzdeki sezonlarda doğru bir planlama yapılması gerekiyor. Yalnız oyun bir teknik direktörün, bir yönetimin hani e, oyunu bize bir şeyler göstermesi gerekiyor. Hani lan bu takım oynuyor. Bu takım iki maç yenilir. Üçüncü maçında ayağa kalkar, kafayı kaldırır. Bu takım üzerine birkaç takviyeyle bu takım uçar diyemiyoruz. Ama e, teknik direktörümüzün kafa yapısında da sonuç, tabela aldığım sürece sonuç sorun yok diyor teknik direktörümüz. Ben de sizlere tam aksine sonuç alırsın, tabelanı yaparsın ama iki sıçrar, üçüncüde patlarsın diye bunu haftalardır söylüyorum. Biz birçok teknik direktörle çalıştık. Birçok iyi isimlerle, Lig Türkiye'deki hemen hemen bütün iyi isimlerle çalıştım arkadaşlar. Ee, Fatih Terim de dahil, Şenol Güneş de dahil, daha gerisini saymam. Bir Mustafa Denizli ile çalışmadım. Şimdi ben çalıştığım teknik direktörlerde her zaman şu felsefeye bize aşılamıştır teknik direktörlerimiz. Ya yenilin ama çıkın keyif alın, oynayın. Sen oynar keyif alırsan ben bir maç iki maç kaybederim. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı maçı vura vura giderim. Çünkü oyunu kapatıyorsun, oyuncular keyif almaya başladığı dakika iş farklı yere dönüyor. Atak yapıyorsun, defans kestiği zaman mutlu, sağ bek bindirdiği zaman mutlu, orta sahada pas trafiği olduğu zaman orta saha oyundan keyif alıyor. Yani bu futbol keyif alman lazım. Eziyete döndürürsen çat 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 rakip sana gelir, vurur geçer. Eziyete döndürüyorsun işi. O da tabii ki de e, pahalıya mal oluyor bize arkadaşlar. Şimdi biz daha önce sezon başında Bjelica döneminde Ertuğrul Doğan'ı evet e, ıslıkladık. İstifaya davet ettik değil mi? Çat gitti üç tane transfer yaptı. Pepe'ler, Onuachu'lar çat indiriverdi. Bu istifanın arkasından bu istifanın arkasından da gene ben bu hamleyi bekliyorum. Bu arada gece e, flash bir kap açıklaması geldi maçtan sonra. Neyin acelesiydi bu? Neyin acelesiydi bu kap? Trabzonspor Kartal projesi gerçekleşmesi halinde borcun yarısından fazlasını kapatılmasını hedefliyoruz. Başkan Ertuğrul Doğan göreve geldiğinden bu yana kulübün kasasına sponsorluk ve sermaye dahil üç buçuk milyar T L'lik bir girdi sağlandı diye taraftarın önüne ekonomik bir tabloyu serdiler.
Arkadaşlar biliyorum biz taraftarları ekonomik tablo evet kulübümüz adına ilgilendiriyor ama biz sahadaki spora, sportif başarıya bakarız abicim. Sahadaki sportif başarıyı elde edemezsen kapat git abi, hiçbir şeye gerek yok. Biz izlediğimiz oyundan, futboldan keyif almıyorsak biz mutsuzuzdur. Mutsuz olmamız da tabii ki de yönetime, kulübümüzü yönetenlere, formasını aldığın, biletini aldığın, cebindeki iki kuruş, üç kuruş, beş kuruş veyahut da çok fazla param var verdiğin o camiadan hesap sorma, neden bu kadar kötü futbol oynuyor demeye, teknik direktörü, başkanı zaman zaman yeri geldiğinde istifaya davet etme en doğal hakkımız arkadaşlar. En doğal hakkımız. Yalnız tabii ki de en doğal hakkımız diyorum ama burada başkana bir baskı yapılması doğru. Çok doğru. Yapılması da gerekiyor. Burası büyük bir kulüp. Başkan sessizliğini bozması lazım. Başkanın bir hamle yapması lazım. Bu tarz kaos durumlarında çıkacak başkan elini masaya vuracak. Hepimiz de bu masaya vuruşunu görmemiz lazım. O şovunu hepimize yapması lazım. Maalesef başkan biraz sessiz kalıyor arkadaşlar. Fena bir oyun olmadı dedi teknik direktörümüzün bence skandal açıklamaları. Gerçekten çok yanlış bir açıklamaydı. Her takımın da pozisyonların olduğu maçta maçta kaybetmeyi hak etmedik dedi teknik direktörümüz. Ben dün inanın ilk on beş dakikayı çık ya bu maçı nasıl berabere bitirebiliriz? Mümkün değil diye e, hep kafamda gördüm. Yani adamlar gerçekten hem orta sahada üstündü, hem savunmada hem hücumda sürekli bize pozisyonlar ürettiler. Sürekli bizim ceza sahamızın etrafındalardı ve ben Rizespor takımının oyununu beğendim. İlhan Palut'un sistemi dediğimiz gibi hızlı bir oyun, hızlı bir hücum dedik. Nitekim attığı gol, golde sen topla çıkıyorsun. Bir kere arkadaşlar bir kural vardır bak. Sol bek, stoper, stoper, sağ bek. Top sağ tarafta. Sağ bek çıktığı zaman sol bekin orta sahaya doğru değil de daha çok stoperin arkasına doğru gelmesi lazım. Böyle kayması lazım. E şimdi stoperin böyle sol bekin içeriye doğru kaysaydı o uzun topu Eren karşılayacaktı. Yalnız senin sol bekin Benkovic'in kademesinde değildi. Gitmiş ileriye, dalmış gitmiş ileriye yani. Hiç alakasız bir şekilde savunma güvenliğini bırakmışız. Birebir Benkovic'i bırakmışız. Benkovic zaten arkaya atıldığı an geçmiş olsun. Arkaya top atıldı. Adam indirdi, kötü kontrol etti. Ona rağmen golünü yapmaya başardı. Ve burada da Eren'in kademe hatası. Benkovic'in yetmiş metre gelen topu o kadar izlememesi lazımdı. Abi top geliyor artık, dön. Hemen bir vitesi yükselt. Adamı karşıla karşında. Eren orada zaman kazandır. Ama Benkovic orada ağır kaldı. Yani e, ben hak ettiğimizi düşünmüyorum. Tabelaya baktığımızda üçüncü sıradayız diyor teknik direktörlerimiz. Tar- taraftarlarımızın varlıkları bize iyi hissettirecek. Kasımpaşa maçında destek olun diyor.
Bu maçtan sonra bile teknik direktörümüzün üçüncüyüz, iyiyiz, şöyleyiz, böyleyiz demesi beni üzüyor. Asıl sıkıntılı konu bu arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir oyun var. Ortada ciddi bir sıkıntı var. Taraftarlarımızın üzgün olduğu bir ortam var. Gerçekten çok büyük mutsuzluklar yaşıyoruz. Yani üç haftadır yeniliyoruz, berabere kalıyoruz diye demiyorum. Haftalardır kötü oynuyoruz. Biz kazanırken bile hep Trabzonspor takımı tartışıyoruz arkadaşlar. Kazanırken bir takım normalde tartışmamamız lazım. Şu kazanan takım iyi oynayarak kazanır. Biz kötü oynayarak bir tane atalım, iki tane atalım, bir yapıştıralım, bir duran top derken maç kazandık. Hoca kendince doğrusunu yaptı ama ileriye dönük biraz oynamaya çalışan, biraz tempo yapan her takım bize üstünlük sağladı. Ligdeki bütün takımlara karşı da mı kötü oynar bir takım? Sıkıntı bu. Her takıma karşı kötü oynuyoruz. Kimsenin en ufak şüphesi olmasın. Bu sancılı dönemde taraftarlarımıza rica ediyorum. Daha sağlıklı bir şekilde geçirmemiz gerektiği için yanımızda olun. Biraz sabredin. Geçiş dönemindeyiz gibi de söylemleri var hocanın. Yani ben e, hocanın bu cümlelerini çok artık sürekli geçiş dönemi, işte yanımızda olun falan, tamam hocam olalım ama sen de bize bir ışık göster deme diyorum yani, bunu dememiz lazım. Şimdi dün dediğim gibi gecenin köründe kap bildirimi ne alaka dedim yani. Kap, gecenin köründe bir kap geldi. İşte üç buçuk milyar T L para girdi, o girdi, sermaye arttırımıyla beraber falan filan. Ya dedim Allah'ınızı severseniz. Bu mu dedim yani, gecenin köründe dedim maç bitmiş. Sen dedim çok kötü bir oynamışsın. Bunu mu paylaşıyorsunuz ya dedim. At iki gün sonra ya abi, bu biraz daha şey olsun yani. Gö- Hemen maç bitti. Bakın başkanımız ekonomik anlamda yaptıklarını görün. Aman bizi istifaya davet etmeyin midir bunun mesajı? Nedir yani? Hiç yakıştıramadım. Hiç yakıştıramadım. Şimdi en son geleceğimiz noktada dün Rizespor'dan bazı yöneticiler mi artık sahanın içerisindeki kendini bilmez terbiyesizlerin taraftarımıza yapmış olduğu hareketler var. O hareketleri yenmiş bir takımın, yenilmiş bir camiaya, yönetim bazındaki isimlerin yapmasını hiçbir şekilde doğru bulmuyor ve kınıyorum. Rizespor'un eski bir öğrencisi olarak. Direkt kaptanlığını yapmadım ama e, Kıvanç'tı bizim zamanımızda kaptan. Ben de onun yardımcısı gibiydim. Hani sonradan takıma geldiğim için zaten bir sezon oynadım. Yani çoğu şeyi biz yapıyorduk orada. Kaptanlık yaptık diyebiliriz ama maalesef maalesef orada bunu gördüm, üzüldüm. Üzüldüm. Artık yani yarım saatlik bir mesafede olan bir yeriz. Yani Rizespor bizim rakibimiz değil. Biz kendi işimizi yapıyoruz. Oraya geldik, topumuzu oynayıp döneceğiz. Ama nedense inanın bana küme hattında olsa Rizespor takımı rakibine karşı o hareketleri yapmaz ya. Bu kadar nasıl böyle bir rekabet ortamına giriyorsunuz abi? Trabzonspor'un büyüklüğünü tüm camiaların artık bu Karadeniz şeridi ya, Samsun Başkanı çıkıyor Trabzon'un bile diyor. Bilmem Giresun çıkıyor bilmem ne diyor. Öteki çıkıyor. Abi bırakın bir sakin olun ya. Trabzonspor kulübü tarihiyle, dakikasıyla, saniyesiyle her zaman her zaman büyüktür ve büyüklüğü de devam edecektir. Bunu İstanbulspor, İstanbulspor diyorum, İstanbul takımları bile kabul etti. Artık kabul edeceksiniz yani.
Bunu da söyleyerek videomuzu tamamlayalım. Gün içerisinde neler olacak göreceğiz. Elimden geldiğince değerlendirdim. Akşam kesin bir canlı yayın gelir. Allah'a emanet olun.